Doğru orantı ve ters orantı soruları. Örnek 1. Yukarıda verilen tabloda x değerleri verilmiştir. X sayısı ile y sayısının doğru orantılı olabilmesi için aşağıdaki seçeneklerde verilen hangi tabloyu seçmemiz gerekir? Yani x ile y doğru orantılı ise x bölü y şeklindedir. X'i y'ye böldüğüm zaman ben orantı sabitinin aynı olması lazım. Şimdi buna göre 6'yı alıyorum. 6 bölü 12. Bu 1 bölü 2'dir. 6 bölü 6 1'dir. 6 bölü 36 1 bölü 6'dır. 6 bölü 24 1 bölü 4'tür sadeleştirirsem. Şimdi 36 bölü 2 bu 18'dir. Burayı çiziyorum. Burası olmaz diyorum. 36 bölü 1 36'dır. Burası da olmaz. 36 bölü 4 9'dur. 36 bölü 144 o da 1 bölü 4'tür. Şimdi 6 bölü 24 de 1 bölü 4'tü. 36 bölü 144 de 1 bölü 4'tü. 1 bölü 4, 12 bölü 48 1 bölü 4, 24 bölü 96 1 bölü 4'tür. Öyleyse 24'ü yazıyorum buraya. 144'ü yazıyorum. 4'ü yazıyorum. 48'i yazıyorum. Ve 96'yı yazıyorum. Şimdi bunların hepsi birbirine kesir olarak eşittir. Şu şekilde. 6'ya bölersem 1, 6'ya bölersem 4. 36'yı 36'ya bölersem 1, 144'ü 36'ya bölersem 4. 1 bölü 4, 12'ye bölersem 1, 48'i 12'ye bölersem 4. 24'e bölersem 1, 96'yı 24'e bölersem 4. Yani x 1 iken y 4. Demek ki k eşittir 1 bölü 4'tür. Hangisini seçiyorum? Denizli'yi seçiyorum. Örnek 4. Yukarıda verilen tabloda x değerleri verilmiştir. X sayısı ile y sayısının ters orantılı olabilmesi için aşağıdaki seçeneklerden hangisini seçmemiz gerekir? Şimdi burada x ile y ters orantılı ise x çarpı y eşittir k olması lazım. Şimdi 6 ile 12'yi çarptım. 72. 6 ile 48'i çarparsam 6, 8, 48. Şimdi bir de şöyle söyleyelim. Burada 6, 36, 1, 12, 24 gibi yazılmış, karışık yazılmış. Bunu biz 1, 6, 12, 24, 36 şeklinde artarak, yani biri artarken diğerinin azalması lazım.
O şekilde de bulabiliriz. 6 ile 12'yi çarptık 72. 6 ile 48'i çarptık. 6 kere 8 48. 6 kere 4 24. 28. 6 ile 3'ü çarptık 180. 6 ile 24'ü çarptık. 6 4 24. 6 kere 2 12. 14. Şimdi burada 36'yı deniyorum. 36 ile 2'yi çarptım 72. Şimdi bakın 6 ile 12'yi çarptım 72. 36 ile 2'yi çarptım 72. 1 ile 72'yi çarptım 72. 12 ile 6'yı çarptım 72. 24 ile 3'ü çarptım 72. Öyleyse Adana'yı işaretliyorum burada. Yani burası 12, 2, 12, 2, 72, 6 ve 3 olacaktır. Şimdi 6 çarpı 12, 72. 36 çarpı 2, 72. 1 çarpı 72, 72. 12 çarpı 6, 72. 3 çarpı 24, 72. Öyleyse x çarpı y o da eşittir 72'dir. K burada 72'dir. 72 olduğu için de Adana'yı ne yapmış oldum? Seçmiş oldum. Örnek 2. Yukarıda verilen tabloda x değerleri verilmiştir. X sayısı ile y sayısının doğru orantılı olabilmesi için aşağıdaki seçeneklerde verilen hangi tabloyu seçmemiz gerekir? Şimdi burada ne diyor? K eşittir x bölü y doğru orantılı. Bu doğru orantı. Eğer ters orantı deseydi x çarpı y eşittir k diyecektik. Bu da ters orantı. Şöyle çiziyorum arayı. Öyleyse bakıyorum 8 bölü 90, 24 bölü 30. Bu doğru orantılı olması lazım. Şöyle bakıyorum, sadeleşme olmaz. 8 bölü 60 ne yapar? 4'e bölersek 2 bölü 15 yapar. 24 bölü 20 4'e bölersek 6 bölü 10 yapar. O da 5 bölü 6 bölü 24 bölü 20 4'e bölersek 6 bölü 5 yapar. Bura olmaz. 8 bölü 32 1 bölü 4. 24 bölü 96 1 bölü 4. 40 bölü 160 1 bölü 4. 50 bölü 200 1 bölü 4. 80 bölü 320 1 bölü 4. Yani Ceyhan'ı işaretliyorum buradan. 32'yi yazdım. 96'yı yazdım. 160'ı yazdım. 200'ü yazdım. Ve 320'yi yazdım. Şimdi 8'i 8'e bölersek 1.
32'yi 8'e bölersek 4. 24'ü 24'e bölersek 1. 96'yı 24'e bölersek 4. 40'ı 40'a bölersek 1. 160'ı 40'a bölersek 4. 50'ye bölersek 1. 250'ye bölersek 4. 80'i 80'e bölersek 1. 320'yi 80'e bölersek 4. K eşittir X bölü Y 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4 olduğu için de Ceyhan'ı ne yapıyorum? İşaretliyorum. Örnek 5'e geldik. Yukarıda verilen tabloda x değerleri verilmiştir. X sayısı ile y sayısının ters orantılı olabilmesi için aşağıdaki seçeneklerden hangisini seçmemiz gerekir? Yani x çarpı y eşittir k olmalıdır. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Azalmış. Buranın çoğalması lazım. Şöyle. Yani 5 ile 160'ı çarparsam 800 yapar. 10 ile 80'i çarparsam 800 yapar. 10 ile 40'ı çarparsam 400 yapar. 20 ile 40'ı çarparsam 800 yapar. 40 ile 20'yi çarparsam 800 yapar. Öyleyse Ceyhan'ı alıyorum buradan. Şuraya 10 yazıyorum. 20, 40, 80 ve 160 yazıyorum. Şimdi 80 ile 10'u çarptım 800. 40 ile 20'yi çarptım 800. 20 ile 40'ı çarptım 800. 10 ile 80'i çarptım 800. 5 ile 160'ı çarptım 800. Yani x çarpı y eşittir 800 olur. Örnek 4. Örnek 3. Burası kaç olacaktı? Örnek 6 olacak. Evet. Örnek 3. Yukarıda verilen tabloda x değerleri verilmiştir. X sayısı ile y sayısının doğru orantılı olabilmesi için aşağıdaki seçeneklerde verilen hangi tabloyu seçmemiz gerekir? Şimdi doğru orantılı olması için k eşittir x bölü y olması lazım. Şimdi buna göre burası azalmış, öyleyse burası da x azalırken y'nin de azalması lazım. Öyleyse şöyle bir bakalım hangisi azalmış. Bura artmış, burası artmış, şurada azalma var.
Şurada da artma var. Önce 256'yı deneyelim. Şimdi eğer 256 ile 32 olursa 256 16'ya bölünür. Burası 2 olur. Burası da 16'ya bölünür. 6 olur. 1 bölü 8 olur. Yani 256'yı yazıyorum buraya. Sonra 128'i yazıyorum. 64, 32 ve 16. Şimdi şuradan başlayayım. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 8. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 8. 8'e böldüm 1, 64'ü 8'e böldüm 8. 16'yı 16'ya böldüm 1, 128'i 16'ya böldüm 8. 32'yi 32'ye böldüm 1, 256'yı 32'ye böldüm 8. K eşittir 1 bölü 8. O zaman neyi işaretliyorum? Bursa'yı işaretliyorum. Yani 256, 128, 64, 32, 16'yı şurada yazdım. Bu doğru orantılı olması için yeterlidir. Örnek 6. Yukarıda verilen tabloda x değerleri verilmiştir. X sayısı ile y sayısının ters orantılı olabilmesi için aşağıdaki seçeneklerden hangisini seçmemiz gerekir? Yine x çarpı y'nin eşittir k olması lazım. Yani burası azalmış, x azalmış, y'nin çoğalması lazım. Azdan çoğa doğru gitmesi lazım. Azdan çoğa doğru hangisi gidiyor? 5, 10, 20, 40, 80, 24, 12, 6, 3, 1,5. Bu da azdan çoğa doğru. Çoktan aza doğru. 80, 40, 20, 15, 120, 60, 30, 15, 7,5 gibi. Şuradan başlayalım. 240'ı 5 ile çarparsak ne yapar? 5 kere 4, 20. 5 kere 2, 12, 14. 5 kere 4, 20. 5 kere 2, 10, 12. 1200. 10 ile 120'yi çarptık 1200. 20 ile 60'ı çarptık 1200. Öyleyse burası sağlıyor. 5'i yazdım buraya. 10'u yazdım. 20'yi yazdım. 40'ı yazdım. Ve 60'ı yazdım. Burası 1200. Burası da 1200. 20 ile 60'ı çarptım 1200. 40 ile 30'u çarptım 1200. 60 ile 15'i çarptım. 80 ile özür dilerim. 8 kere 5 40, 8 12 1200. X çarpı Y orantı sabiti eşittir. Hepsinde 1200'dür. Öyleyse Denizli'yi işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, doğru orantı ve ters orantı ile ilgili soruları çözdüm. Çözüm yollarını da gösterdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.